Sevgili izleyenler, yıl bin dokuz yüz on dört. Birinci Dünya Savaşı'nın en çetin yıllarında Kafkas cephesini korumak amacıyla cepheye gönderilen tam doksan bin asker tek bir kurşun atmadan şehit olmuştu. Hepimiz biliyoruz. İşte dün Kars Sarıkamış'ta Türkiye doksan sekiz yıl aradan sonra şehitlerini bir kez daha andı.
Enver Paşa komutasındaki Sarıkamış Harekatı'nda donarak şehit düşen doksan bin Mehmetçik, doksan sekizinci yıl dönümünde Türkiye şehitlerine yürüyor etkinliğiyle anıldı. Kars'ın Sarıkamış ilçesine bağlı Kızılçubuk köyünde toplanan ve Azerbaycan, Kırgızistan, Çeçenistan, Gürcistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelen yaklaşık on bin kişiyle İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç yürüyüşe katıldı. Saat onda toplanan kalabalık hava sıcaklığının sıfırın altında altı derece ve yaklaşık kırk santime ulaşan kara rağmen ellerinde bayrak ve Atatürk posterleriyle yürüdü. Katılımcılar sekiz kilometrelik Şehit Kurmay Albay Faruk Sungur yolunu takip ederek Soğanlı Dağları'nın zirvesine ulaştı. Zirvede şehitler için okunan duaya amin diyen katılımcılar saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı'nı okudu. Katılımcılar askeri bando eşliğinde marşlar okuyarak törenin yapıldığı Şehitlik Mahallesi'ne geldi. Kızılay alana giriş yapan Mehmetçiği kırmızı ve beyaz karanfillerle karşıladı. Komutanlar harita üzerinde Sarıkamış Harekatı'nı anlattı.
Göcek gezer ağaca zuvur kara yele.
Evet, biz de Sarıkamış şehitlerimizi buradan saygı ve sevgiyle tekrar analım.